Ya dedi Şahin, ya dedi dışarıda da olsa en azından görmüştür Şahin. Ya gene mi görmedi herif diyor ya. Gene mi görmedi Yunus'u? <laughs> Lanet gibi diyor yani. Arkadaş Yunus'u göremedim ya. Koskoca herkesin gördüğü yerde çiftler çiftler dışarıda içeride gördüğü yerde ben Yunus'u göremedim.
Şahin abi, kaçırdığın en önemli dalışlardan biri.
Ya kaçırdığım en güzel dalış diyebilirim. Her dalış güzel de yani hakikaten bu Mısır'da git o kadar paraları dök. Bilmem işte 3 saat en az şey yapıyorsun, uçuyorsun falan. Neredeyse yarım saat bir saatte yol gidiyorsun. Günlerce gidiyorsun. Yani şeyler de çok acayip. Yolculuklar ya, ben sözüm ona kaptanım. Tatlı su kaptanıyım ben yani. Dalgıcım falan. Ya ben hakikaten tekne olayı beni tutuyor arkadaş yani. Çok fena. Dolayısıyla şey yollar falan çok uzun. O gidilen noktalarda yollar çok uzun.
Bu arada böyle bir hayalimiz vardı bizim. Daha önce konuşuyorduk. İşte Şahin karavanla gelecekti. Ben teknede, Ayvalık'ta teknede yaşıyorum. Şahin de gelecekti, sürekli hep beraber olacaktık. İşte şöyle yaparız teknede, böyle yaparız teknede diye. <laughs> Ondan sonra orada havaya girince
Kızıldeniz'den sonra o işler bitti benim için yani. <laughs> O acayip acayip havalara girince. Tabii yolculuklar da çok uzun. Yani işte akşam son dalışta paletin hani sudan çıkıyor. Herifler halatları çözüyorlar, başlıyorlar yolculuğa. Arkadaş gidiyorsun, üstünü başını değiştiriyorsun, duşunu alıyorsun, hala araç yolda. İşte sabaha karşı saat 5.30-6'da falan anca işte böyle dalış noktasına varıyorsun. Sonra tabii son derece hani enteresan yani böyle fırtınadan veya deniz salıntısından çok böyle şey yapmaya, ürkmeyenler için güzel yolculuklar gerçekten.
sizin galiba klimalar falan üstünüze düşmüştü.
Tabii tabii yani biz kuzey turunda olmuş yani Kızıldeniz kuzey turundan olmuş. Brother Island mı ne? O bir şey var galiba böyle.
Öyle bir şey.
Yani anakara diyebileceğim taraf, bir de öbür tarafta Sina Yarımadası var. Sina Yarımadası Şarm'ın olduğu taraf. Biz şeyden Hurgada'dan çıkış yaptık.
Burada
Yukarı doğru çıktık. Yani Türkiye yönüne doğru çıktık. Kuzeye doğru çıktık. İşte Brother Island bilmem ne falan. Ya orada da bir sürü yerlerde daldık. Ama oradan karşıya geçeceğiz. Yani Şarm tarafına geçeceğiz. Ras Muhammed Milli Parkı diyorlar oraya. Silgorm'a da alacağız. Yani 1941'de mi 42'de mi ne batmış bir 2. Dünya Savaşı batığı. İşte dediler ki bize ya bir saat mi dediler ne yani bir saat falan, bir saat, 1,5 saat falan sürecek yolculuk. Biraz daha hava kötü olacak ama merak etme yani. Hani 1,5 saat sürecek falan. İyi falan tamam dedik. Başladık yola gitmeye. Ya bir hava yapıyor. Tekne de az buz değil yani. 45 metrelik falan 44 metrelik bir tekne. Yani öyle büyük bir gemi yani resmen yani. İçinde böyle otel oldu. İçinde oteli var. 28 insanın hani içinde barındığı, yemek yediği, dalış yaptığı böyle çok güzel tekneler. Allah'ım ya Rabbim nasıl böyle bir kuyruğu giriyor, bir başı giriyor teknenin. Yani ben ayakta durmama falan imkan yok. Sabah işte, sabah uyuyoruz tabii ya. Sabah uyurken geceden söylediler.
gece.
Sabah hani sakinken deniz hani geçeceğiz oraya falan filan. Ne sakin ya. Ya ortalık birbirine girmiş. Arkadaş bir deniz bir başladı. Ya tuvalete gideceğim. Ya mümkün değil tuvalete gitmene imkan yok yani. Hani o şeyde.
Ya altıma edeceğim yani. Hani anladın mı? Felaket. Arkadaş bizi duvar duvar gezdiriyor yani şeyde. <laughs> Gamze'yle ikimizi, hanımla ikimizi. Duvar duvar gezdiriyor yani böyle. İnanılmaz bir şey böyle. Klimalar mlimalar falan üstümüze düştü. Hanım şey yapmış. Ne derler, bavulum falan açık bırakmıştı. Dolaba koymuş. Dolaba kilidi milidi de yok böyle. Allah'ım üstümüze parfüm şişeleri bilmem bir şeyler yağıyor falan. Ya facia bir şeydi ya. Ulan küfür ediyorum duruyorum böyle. Anasını bilmem ne yaptıklarım. Ulan diyorum 1,5 saatlik, hani 1,5 saatte de kesin diyorum bu var ya bu 5 saatlik falan yolculuk. Kafamda düşünüyorum ya diyorum ben malzemelerine birine emanet etsem de ben şey yapsam, hani ya yaksam biletimi de Şarm'dan bilet alıp da gitsem ya başlarım böyle dalışına da denizine de. Ondan sonra zaten karar verdim yani. Benden kardeşim tekne işi olmaz. Bak çok büyük hayalimdi biliyorsun hocam. Yani benden hakikaten denizci olmaz. Bak hani kaptanlık ehliyetim mehliyetim hani hepsini aldım ama yani hepsi bu yalan oldu yani. <laughs> Ben ancak gölde kayık falan <laughs> bot olur ancak benden bu saatten sonra. Ha kaçırdım şeyi anlatayım. Kaçırdığım en güzel en muazzam dalış. Oradan girdik buradan çıktık çünkü. İşte bir akşamüstü artık dalışlardan çıktık. Hatta şey vardı galiba değil mi? Dört arkadaş da bize dışarıdan Ankara'dan gelmişlerdi.
Evet, Ankara'dan gelen bir 4 kişi.
Yani tekneyi tam dolduramamıştık bizim grupla. İşte toplam 28 kişi olması lazım. Bizim grup 24 kişi, 4 kişi de o arkadaşlar geldi. Çok da şeker insanlardı. Güzel günler geçirdik gerçekten. Başlarında bir tane işte şeyleri var, hocaları var herhalde ben yaşlarda falan aşağı yukarı. İşte akşam tam dalıştan çıktık. Hani bu dalış yorgunluğu da var artık, akşam yemeğini falan bekliyoruz. Böyle kerahat vakti gelmiş falan. Bu ufak bir şeyde dedi ki ya hocam dedi hani güzel viskim vardı. Hani alır mısın falan. Alırız dedik. Sonra içtim falan. Bir bardak da alır mısın? Onu da alırım dedim. Yani bir parmak bir parmak gidiyorum yani böyle. Sonra bizim bir tane Ali abimiz var. Kendi böyle iksirleri var böyle çeşit çeşit.
Laboratuvar çalışmaları.
Evet sürekli böyle <laughs> yapıp yapıp üzerimize deniyor. Ya dedi Şahin dedi çok güzel dedi Yunan mastikası oldu aynı dedi. Bundan dedi tadar mısın falan. İçelim abi falan. Biz de gelene tavuk gibiyiz yani. Önümüze ne atılsa yiyoruz içiyoruz. <laughs> Tamam dedik ondan sonra. İşte onu da beraber içtik. Yani az bir şey ama yani hani bir
<laughs> Karışıyor gittikçe.
metal konyak şeyinde böyle kadehin matarasında. Onu da ikimiz bitirdik. Peşinden ondan sonra bizim şeyler geldi. Ha sonra rakıya oturduk. Bir de gümrükten almışız böyle çeşit çeşit ucuz ucuz süper böyle rakılar falan. Herkes böyle birer ikişer şişe. Yani aslında dalış günlerin bir gün öncesi mutlaka içiyoruz ama hani böyle bir iki kadehi geçmiyoruz normalde.
Beyefendi içkilisiniz.
Yok içki siz de mi? İçkisiz.
Adım gibi eminim içkilisiniz. İçkilisiniz.
Yok içkisiz.
Ama tabii böyle her gelene eyvallah, her gelene eyvallah. Yani o gün işte 40 yılda bir böyle bazen kaçırıyoruz. Sonra peşinden işte güzel oturduk rakımızı içtik. 2-3 kadeh de onu götürdüm falan. Ondan sonra yemek faslı bitti. Oturuyoruz falan. Sağ olsun bizim kızların bir tanesi işte şey yapmış. Gümrükten o da limoncello almış. Limoncello böyle hani limonata gibi falan filan bir şey oluyor falan işte diyorlardı. Sonra ben de hiç içmemişim daha bugüne kadar. Hatta bir arkadaşım kendisi yapmıştı böyle 20 litre 50 litre falan diye yapıyordu. Fakat bir türlü Fırsat olup da tadamadım da yani nasıl bir şey oldu. Aa böyle hani hazır önümüze de gelince ya dedim tadalım falan. Ama bilmiyoruz nasıl içildiğini. İşte koydu. Aldım böyle plastik bardakta içiyorum falan. Sonra ya biraz da böyle şekeri mekeri dedim yoğun yani biraz da böyle yoğun bir şey falan. Sonra işte kendininkini dedi ya ben dedi bunu içmeyeceğim. Dedim ya ziyan olmasın onu da ver dedim onu içeyim. Abicim meğersem bu hani eskiden şeyler vardı bu konsantre meyve suları falan çardak mardak gibi falan böyle. Onun için zaten öyle kıvamlı falan bir şey. Hani onu aslında suyla karıştırıp içine buz bol buz bilmem ne falan filan. Öyle içiliyormuş. Yani belki benim içtiğim işte 1,5-2 litrelik konsantreymiş yani.
Konsantre. <laughs>
Abicim bunu da içtim mi? Arkadaş yarın sabah dalış var dediler. Önceden zaten konuşuldu bu anlaşıldı falan. Ondan sonra işte yarın sabah dalış var. İşte saat 5.30-6'da siz kapınızı tıklatacağız. Hani uyanan uyanır, uyanmayan gelemez yani erken saat.
Erken saat.
Çünkü Yunus balıkların
1 saat 45 dakika şey sürüyor zaten. Briefing sürüyor.
tabii yani Yunus balıklarının tabii çok erken kalkılıyor. Yani daha gün aşırken dalış yapıyorsun. Çünkü Yunus balıklarının tam yemlenme zamanı.
Yunusların.
Yunusların şeyse eğer yani şanslıysanız hani görme ihtimaliniz var falan denilen böyle bir dalış. Hani böyle 7-8 metrelik maksimum böyle bir derinlikte olan falan böyle goy goy böyle kumluk bir alanda falan bir dalış. Tamam falan dedik ama tabii ben bu kadar içtikten sonra bayağı da kötü oldum. Dedim ki ya bir saniye ben şimdi geliyorum dedim. Abi bir vurmuşum kafaya yani odaya gidip bir koydum kafayı. Ceset ya. Sabah hanım beni kaldırmıyor işe falan filan. Ya diyor işte Yunusları kaçıracaksın falan. Ya dedim yani git Yunuslar Munuslar ne yapayım Yunus falan. Ay 28 tane dalgıç var.
Tabii bu kadar nazik söylemedi büyük olasılıkla.
Tabii yani 28 tane dalgıç var.
<laughs>
27 tanesi yani var ya üstüne çıktı, içinde yürüdü yani Yunusların. Abi bir tek ben numune. O gün <laughs> ya sabah dalışına gidemedim. Öğlen gidemedim. Günde 4 dalış var tamam mı?
Tabii o gün pert.
Yani akşam artık böyle son dalışa yani gireyim de artık böyle hani bir kendime geleyim.
Zaten not aldık oraya.
Yani bir deniz suyu yiyeyim, böyle basit bir dalış yaptık. Böyle fazla derinliği olmayan 8-10 metrelik falan. Öyle bir dalışa gireyim de biraz kendime geleyim falan diye artık akşama yani böyle. Hani hala da hakikaten.
Günde ortalama 3-4 dalış yapılıyordu zaten.
Tabii. Yani son dalışta hani böyle bir hani deniz suyunu alayım da kendime geleyim diye girdim. Neyse tabii hanım o arada böyle fotoğraf makinesini almış. Tabii çok ayarları mayarları da bilmiyor falan işte. Bayağı bir şeyler çekmişler tabii yani. Aa, felaket yani. Hani o belki yani görme ihtimaliniz var. Hani biraz da böyle şeydir ya hocam yani umut satılır bu dalış şeyinde. Yani işte kara ha yani müren görebiliriz işte ahtapota rastlayabiliriz falan hep böyle hani orfoz vardır büyük ihtimalle falan ama yani ihtimaldir göremesen yani görebiliriz dedik yani göremeyebiliriz yani.
Şunu görebiliriz mi?
Denilen bir dalışta yani böyle umut satılan gibi bir dalış. Ben de çok sallamadım o yüzden yani. Yani zaten sığ dalış hani işte belki bir tane Yunus'u görecekler falan hani öyle hikayeden falan.
Limoncello daha tatlı geldi anladın.
Tabii.
Tabii ama inanılmaz yani inanılmaz ya onlarca hayvan ve yani tabii.
Ama yani benim 2 mislim, 3 mislim gibi yunuslar.
Yavruları mavruları yani.
Gördüm hocam, gördüm. Videolarını dalıştan çıkar çıkmaz herkes yapıştırmaya başladı,
Öyle. Abi, ya muhteşem
Ve o kadar
paylaştı.
ya.
samimi yani dokunma mesafesindeler. Yani ben hayatımda ilk defa Yunus'u suyun içinde bu kadar yakından gördüm.
Hayır bir de hocam yani böyle hani anlatıyorlar falan şimdi hani böyle hani avcı yalanı gibi anlatıyorlar. Ya arkadaş şimdi delil de var. Yani orada yani kamerası, fotoğraf makinesi suya inen adam herhalde 3-5 tanedir yani makinesi olmadan inen yani.
Yani bir de delili var arkadaş yani görüyorsun falan. Ya hakikaten çok gam ettim ama yani. Ulan dedim ya nasıl bu dalışı kaçırırım? Yani ya birçok dalış yapılmayabilirdi ama o dalış yapılması lazım gereken bir dalış. Çok güzeldi gerçekten.
Dönüşte tesadüfen yine oradan geçti.
Tabii sonra
Orada tekrar dalındı.
yani şey sağ olsun hocam işte gene ayarlamış böyle yani aynı bölgedeyken ya buraya bir daha dalalım.
Şahin'le.
Hani bu numune görsün en azından bunu falan. Ya şimdi işte tekrar indik falan böyle işte bir hevesle. Ulan illaki görürüz dedim ya bu kadar hani yığınla hayvan var böyle tamam mı? Hani Eminönü meydanında insan aramak gibi bir şey yani tamam mı? Bu kadar balık var orada yani o fotoğraflarda onu görüyorum. Arkadaş gidiyoruz gidiyoruz ya bir de bir şey de yok yani böyle bomboş bir yer yani böyle kumluk falan hani tek tük taş maş. Yani tabii o her birinin üzerinde aslında çok özel şeyler var ama yani artık gözün alıştığı için onlar artık senin için bir önem tabii hani önem şey yapmıyor yani bir önem vermiyoruz yanına.
Bir de görmek için niyetlendiğimiz şey farklı.
Ya kumun üzerinde geziyoruz. Ya böyle gubirik gubirik falan bir sesler mesler ulan diyorum bu diyorum Yunus sesi mi acaba diyorum ya <laughs> falan böyle ulan diyorum artık hayaller kurmaya başladım. Hani kafayı yemeye başladım ben falan. Neyse hiçbir şey göremedim. Çıktım tabii böyle canım da sıkıldı. Boşa boşa bir dalış gibi yani oldu benim için böyle. Çıktım hemen ilk de çıkan benim hemen attım paletleri üstümü falan işte üstümü değiştireceğim hemen falan. Abi geldim böyle dışarıya. Herkes böyle teknenin şeyinde tamam mı? Hani kenarına böyle bakıyor falan. Ya bizim Ferhat'ı duydum ondan sonra tamam mı? Lanet herif. Ondan sonra dedi ki ya dedi Şahin ya dedi dışarıda da olsa en azından görmüştür Şahin. Ya gene mi görmedi herif diyor ya gene mi görmedi Yunus'u? <laughs> Lanet gibi diyor yani. Arkadaş Yunus'u göremedim ya. Koskoca herkesin gördüğü yerde çiftler çiftler dışarıda içeride gördüğü yerde ben Yunus'u göremedim ya.